Karanlık uyandı. Demir tahtta oturan kral, dünyaya ateş ve kılıç getirecek, ışık sönecek, umut kırılacak ve bütün yaratılış inleyecek. Bu kehanet çağlar boyunca fısıldandı. Kötülüğün nihai zaferini, dünyanın sonunu haber verdi. Ve bu kehanetin merkezinde bir gölge lordu duruyordu.
Sauron.
Ama bu lord asıl karanlığın sadece bir habercisiydi. Onun ustası, gerçek düşman zamanın başlangıcından beri planlarını yapıyordu. Sizi şimdi Yüzüklerin Efendisi evreninin gerçek şeytanın doğuşuna götürüyoruz. Onun ismi Melkor'du veya düşmanları tarafından verilen adıyla
Morgoth.
Hikayemiz zamanın ve mekanın ötesinde, evrenin doğuşundan bile önce zamansız salonlarda başlar. Tanrı Eru Iluvatar, Ainur adını verdiği ilahi ruhları yarattı ve onlara büyük müziği öğretti. Bu müzik, henüz var olmayan bir dünyanın, Arda'nın temelini oluşturacaktı. Her bir Ainur'un müziği dünyanın bir parçasını temsil ediyordu. Manwë'nin müziği gökyüzünün sakin ve dinginliğini, Ulmo'nun müziği denizlerin derinliğini ve gücünü, Aule'nin müziği dağların sağlamlığını ve ihtişamını, Yavanna'nın müziği ormanların büyüleyici güzelliğini ve bereketini yansıtıyordu. Bu müziğin uyumu ve güzelliği kelimelerle ifade edilemezdi. Ancak Ainur arasında en güçlü ve gururlu olan Melkor kendi melodisini eklemek istedi. O, yaratılışta kendi iradesini hakim kılmak, Eru'nun mutlak otoritesine karşı çıkmak istiyordu. Onun müziği uyumsuzluk ve karanlık getiriyordu. Diğer Ainur'un yarattığı uyumu bozmaya çalışıyordu. Eru'nun güzellik ve düzen anlayışına karşı bir isyan, bir kıskançlık duyuyordu. Büyük müziğin notaları gerçek bir dünyaya dönüştüğünde Melkor, Orta Dünya'nın kuzeyinde demir dağların altında Utumno Kalesi'ni inşa etti. Burası onun karanlık gücünün kaynağı olacaktı. Melkor'un amacı dünyayı ele geçirmek ve Eru'nun yarattığı düzeni yok etmekti. Elfler uyandığında Melkor'un kıskançlığı ve öfkesi daha da arttı. Onların güzelliğini ve Eru'ya olan sevgisini yok etmek istiyordu. Utumno'dan çıkardığı ordularıyla elfleri katletti ve Cuiviénen'i yıktı. Bu saldırı elfler ve Melkor arasında sonsuz bir düşmanlığın başlangıcı oldu. Melkor'un en korkunç eylemlerinden biri esir aldığı elfleri işkence ederek onları orklara dönüştürmesiydi. Bu süreç fiziksel ve ruhsal bir çarpıtmaydı. Orklar, elflerin bozulmuş birer kopyası, nefret ve şiddetin somutlaşmış haliydi. Melkor'un iradesine tamamen boyun eğmiş bu yaratıklar, onun en sadık ve acımasız askerleri oldu.
Bu sırada Valar, elfleri korumak için batıdaki kutsal diyar Valinor'u yarattı ve buraya iki ağaç, Telperion ve Laurelin'i dikti. Bu ağaçların ışığı Valinor'u aydınlatıyor, elflerin yaşam kaynağı oluyordu. Bu ışık altında elf uygarlığı gelişti, sanat, müzik ve zanaat en yüksek seviyesine ulaştı. Ancak Melkor elflerin mutluluğuna ve güzelliğine dayanamıyordu. Utumno'nun yakınında daha da korkunç bir kale olan Angband'ı inşa etti. Dev örümcek Ungoliant ile bir ittifak kurarak Valinor'a saldırdı ve iki ağaçı zehirledi. Valinor tarihinde ilk kez karanlığa gömüldü, elflerin dünyası paramparça oldu. Bu olay Valar ve Melkor arasında ilk büyük savaşa, güçlerin savaşına yol açtı. Bu muazzam çatışma Orta Dünya'nın çehresini tamamen değiştirdi. Sonunda Valar galip geldi, Melkor yenildi ve esir düştü. Valar, Utumno kalesini yok etti. Ancak Angband hala ayaktaydı ve Melkor'un kötülüğünün tohumları da tamamen yok edilmemişti. Valar, iki ağacın yok edilmesinden sonra onların son ışığını almayı başardı. Bu ışıkla güneş ve ay yaratıldı ve Orta Dünya'ya yeni bir umut getirildi. Elflerin en büyük zanaatkarı Feanor ise bu ışıkla başka bir şey yarattı: Silmariller. Bu mücevherler iki ağacın bütün güzelliğini ve ışığını içlerinde barındırıyordu. Feanor, Silmarilleri o kadar çok seviyordu ki onları hiçbir gücün ele geçiremeyeceğine inanıyordu. Ancak Melkor hapisten kaçmayı başardı ve intikam hırsıyla Valinor'a geri döndü. Sadece Silmarilleri çalmakla kalmadı. Aynı zamanda Feanor'un babası Noldor elflerinin yüksek kralı Finwë'yi de acımasızca katletti. Bu ihanet ve acı karşısında Feanor'un kalbi nefretle doldu. Gökyüzünü inleten bir sesle Melkor'u lanetledi ve ona yeni bir isim verdi.
Morgoth.
Yani karanlık düşman. Bu isim Melkor'un gerçek doğasını yansıtıyor ve onun yaptığı bütün kötülükleri hatırlatıyordu. Bundan sonra düşmanları onun gerçek ismini bir daha asla ağızlarına almayacak ve sadece nefretle andıkları bu yeni isimle çağıracaklardı.
Morgoth.
Feanor ve onun soyundan gelen Noldor elfleri, Morgoth'u sonsuza dek lanetleyerek Silmarilleri geri almak için kanlı bir yemin ettiler. Valar'ın uyarısına rağmen Valinor'dan ayrılıp Orta Dünya'ya dönmek için tehlikeli bir yolculuğa çıktılar. Noldor elflerinin Valinor'dan ayrılışı onlar için bir sürgünün ve lanetin başlangıcı oldu. Gemileri yok oldu, yolları tehlikelerle doluydu. Kendi halklarına bile saldırarak kardeş kanı döktüler ve Valar'ın gazabını üzerlerine çektiler.
Feanor'un laneti onları da etkisi altına almıştı. Orta Dünya'ya dönen Noldor elfleri Morgoth'a karşı acımasız bir savaş başlattı. Ancak bu savaş onlar için yeni acıların ve kayıpların başlangıcı oldu. Morgoth'un gücü hala büyüktü ve onun yarattığı karanlık elflerin kalplerine de nüfuz etmeye başlamıştı. Yine de bu karanlık çağda bile umut ve cesaret hiç sönmedi. Beren adında ölümlü bir insan, Elf prensesi Lúthien'e aşık oldu. Bu imkansız aşk, karanlığın hüküm sürdüğü bir çağda bir umut ışığı oldu. Birlikte Morgoth'un tahtından bir Silmaril çalmak için tehlikeli bir yolculuğa çıktılar. Onların aşk ve fedakarlık hikayesi karanlığa karşı bir direniş simgesi haline geldi. Ancak Morgoth'a karşı verilen savaşlar çoğunlukla yenilgi ve acı ile sonuçlandı. Nirnaeth Arnoediad Savaşı'nda elfler ve insanlar büyük bir bozguna uğradı. Bu savaşta Hurin adında cesur bir insan savaşçısı sonuna kadar direndi ancak esir düştü. Morgoth, Hurin'i bir dağın zirvesine zincirledi ve onun gözleri önünde ailesine ve halkına işkence etti. Hurin'in acısı ve öfkesi Morgoth'a karşı bir lanet oldu. Oğlu Turin ise bu lanetin gölgesi altında büyüdü. Turin ailesini kaybetti, yanlış anlaşılmalara kurban gitti ve sonunda daha da büyük bir trajediyle yüzleşti. Morgoth'un laneti yüzünden kim olduğunu unutan kız kardeşi Nienor'a aşık oldu. Gerçekleri öğrendiklerinde ise Nienor utanç ve kederden kendini bir uçurumdan atarak hayatına son verdi. Turin de gerçeği öğrendiğinde dayanılmaz acıya daha fazla dayanamayarak kendi kılıcı Gurthang ile intihar etti. Bu korkunç kader ilk çağın acı gerçeğiydi. Morgoth'un karanlığı sadece savaş alanlarında değil, aynı zamanda ruhlarda da derin yaralar açıyordu. Umut ve aşk bile bu gölgenin etkisinden tamamen kaçamıyordu. Yüzyıllar süren karanlık ve savaştan sonra elflerin ve insanların feryatları nihayet Valar'ın kulağına ulaştı. Gökyüzünü kaplayan gemileriyle Orta Dünya'ya dönen Valar, Morgoth'a karşı son bir savaş başlattı. Öfke Savaşı. Bu savaş o kadar şiddetliydi ki Orta Dünya'nın çehresi sonsuza dek değişti. Sonunda Morgoth yenildi ve Void'e sürgün edildi. Onun karanlık kaleleri Angband ve Utumno tamamen yıkıldı, orduları dağıldı ve yarattığı korkunç yaratıklar öldürüldü. Bazıları ise dünyanın en karanlık köşelerine kaçtı. Ancak zafer kolay kazanılmamıştı. Öfke Savaşı o kadar şiddetliydi ki Beleriand kıtası tamamen yıkıldı ve sulara gömüldü. Elflerin büyük krallıkları tarihe karıştı. İlk çağ böylelikle büyük bir gürültü ve hüzünle sona erdi. Morgoth yenilgiye uğratılmış ve sürgün edilmiş olsa da kötülüğünün etkisi Orta Dünya'yı sonsuza dek değiştirdi.
Onun yarattığı karanlık yaratıklar ve kötücül enerjisi gelecek çağlarda da tehdit olmaya devam edecekti.
For his orcs had spread to every corner of Middle-earth.
Morgoth'un mirası Yüzüklerin Efendisi hikayesinde bile hissedildi. Onun eski hizmetkarı Sauron, ustasının yerine geçerek Orta Dünya'yı tekrar tehdit etti.
Dark Lord Sauron.
İlk çağın trajedisi, gururun ve hırsın tehlikelerini, kötülüğün kalıcı etkisini ve özgür halkların karşılaşacağı sürekli mücadeleyi hatırlatan bir uyarı olarak tarihte yerini aldı. Ancak Morgoth'un hikayesi henüz tamamen bitmemiş olabilir. Kadim kehanetlere göre Morgoth bir gün Void'den kaçacak ve dünyaya geri dönecek. Son savaşta Dagor Dagorath'ta bütün özgür halklar bir kez daha onunla karşılaşacak. Ve bu savaşta kaderin acımasız oyununa kurban giden Turin Turambar, ölümden geri dönecek ve kara kılıcı Gurthang ile Morgoth'u öldürerek Hurin çocuklarının ve bütün acı çekenlerin intikamını alacak. Bu savaş dünyanın sonu ve yeni bir başlangıç olacak. Morgoth'un gölgesi hala Orta Dünya'nın üzerinde dolaşıyor. Peki ya sizce kadim kehanet gerçekleşecek mi? Sauron son düşman mıydı? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Daha fazla hikaye ve efsane için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
In the end, Morgoth would be defeated.